Kalbimde senin sevgin, gözlerimde hep hayalin, sözlerimde senin adın olmadan yaşayamam. Bir bütünün yarısı sen, öbür yarısı benim, çağlayan şu gönlümde olmazsan dayanamam. Senle doğan her güne, senle geçen her deme, senle açan güllere hep teşekkür ederim. Senle açan güllere ben teşekkür ederim. Göklerden haber geldi, kalbim hala çarpmakta. Yıldırımlar düşüyor, bulutlar kaş çatmakta. Neden bilmem bir ses bana bunlar geçecek diyor. Gönlümün ta içinde bir gonca gül açmakta. Korkma diyor sevdiğim, fırtınalar dinecek. Çok yakında mutluluk dönüp geri gelecek. Hayat böyle inişli çıkışlarla dopdolu, bakmasına bilene görünür aşkın yolu. Bakmasını bilene görünür aşkın yolu. Ansızın sustu sesler, ruhum kimsesiz kaldı. Çaresizlik içinde gözlerim seyre daldı. Dalga dalga geliyor üstüme pişmanlıklar. Gönlümde yanar oldu sönmek bilmeyen korlar. Ne zormuş hayat böyle, çekilmiyor nedensiz. Bilemezdim bunları, hiç kalmamıştım sensiz. Sustu bütün sesler, soldu sevdiğimiz renkler. Ne zaman biter bilmem ruhumdaki gelgitler. Ne zaman biter bilmem ruhumdaki gelgitler.